Tamam mı? Cidden beni yanlış anlama. Caner'in hiç hayatında olmadım varsay dışarıdan
ERÇANUR ve Caner arasında öyle olanlar yaşıyor ki adeta Caner'in eski sevgilileri kapıya dayanmış, Caner için sıraya girmişlerdi. Sana değerde ERÇANUR ve Caner ikilisi kına yaparken kaynana Bengü stüdyoya geldi ve bu kınayı engellemişti. İşte bu kına engellendikten sonra olanlar olmuştu. Caner'in eski sevgilileri bir bir meydana çıkmaya başladı ve onların açıklamaları adeta Caner ve Erçanur'un canını yakmıştı. Erçanur'u beni unutmak için sevgili yaptı dedi bir tanesi. ERÇANUR buna çok kızmıştı. ERÇANUR 40 yaşında ve Caner'in annesiyle yaşıt sayılırdı. Bu yüzden Bengü Hanım Erçanur'u gelin olarak kabul etmiyor, Caner'i çok kızıyordu. Caner'in yeni sevgilisi Erçanur'du. Fakat eski nişanlısı stüdyoya geldi ve öyle itiraflarda bulundu ki ERÇANUR adeta ağzı açık kaldı. ERÇANUR ve Caner ikilisi acaba evlenebilecek mi yoksa bu ilişki burada noktalanacak mı merak konusu. İşte bütün gerçekleriyle ERÇANUR ve Caner aşkında neler yaşanıyor ilk bizden öğreniyorsunuz. Kanalımızı takip etmeyi ve beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. ERÇANUR ve Caner hakkında bilinmeyen gerçekleri yakında sizlere sunacağız. ERÇANUR ve Caner sana değerde büyük bir aşk yaşıyorlar. Acaba noktalanacak mı bu aşk?